Eşitlik deyince standart, tek, herkesin üzerinde hemfikir olduğu bir eşitlikten bahsetmiyoruz. Önce bunun altını çizmek lazım. Eşitliğin değişik türleri var. Mesela ahlaki eşitlik, hukuki eşitlik, siyasi eşitlik ve son olarak maddi, ekonomik, mali eşitlik gibi. Bu eşitlik türleri arasında siyasi, ahlaki ve hukuki olanla çok fazla itiraz yok. Neredeyse herkes eşitliğin bu türlerin üzerinde hemfikir. Yalnız bunun yeni bir fenomen olduğuna dikkatinizi çekmek isterim. Eskiden beridir eşitliğin bu türlerin üzerinde bir konsensüs yoktu. Son zamanlarda Komünist blokun yıkılmasından sonra, liberal felsefenin diğer siyasi felsefelere nispetle ağırlık kazanmasından sonra burada adeta bir konsensüs oluştu. Ahlaki eşitlik dediğimizde şunu kastediyoruz. Bütün insanlar insan olmak sebebiyle aynı değere sahiptirler. İnsanların dili, dini, cinsiyeti, deri rengi ne olursa olsun bir insan bir başka insana üstünlük taslayamaz. Bir insan başka bir insana üstün olduğu iddiasında bulunamaz. Ahlaki eşitlikle çok yakın bir ilişki içerisinde olan bir diğer eşitlik türü hukuki eşitlik. Liberal teoride biz buna genellikle hukuk önünde eşitlik diyoruz. Hukuki eşitlik olmaktan ziyade hukuk önünde eşitlik diyoruz. Daha önceden kanun önünde eşitlik dendiği de oluyordu. Ama son zamanlardaki gelişmelerle hukuki eşitlik terimi iyice yerleşti. Bu da şu demektir. Özellikleri ne olursa olsun bütün insanlar kanunlar önünde eşittir. Burada özellikle altını çizmesi gereken nokta şu. Hukuki eşitlik bakımından bilhassa önemli olan şey yönetenlerle yönetilenlerin eşit olmasıdır hukuk önünde. Bu önemli çünkü diğer insan kategorileri arasındaki karşılaştırmalar bizi yanıltmasın. Asıl eşitlik gözetilmesi gereken şey yönetenlerle yönetilenlerin statüsü arasındaki durumdur. Çünkü yönetilenler güçlü olduğundan kendilerini hukuk kurallarının dışında veya üstünde görme veya kendilerine ayrı hukuk kuralları uydurma çabası içerisine girebilirler. Bundan dolayı hukuki eşitlik bilhassa yöneten yönetilen tabakanın hukuk bakımından eşitliği anlamına gelir. Politik eşitlik bilhassa demokrasilerde söz konusudur ve insanların bazı genel şartlara sahip olmak kaydıyla, yaş gibi, akıl sağlığı gibi bazı şartlara sahip olmak kaydıyla aynı siyasi haklara sahip olması anlamına gelir.
Başka bir şekilde söylersek buna insanların yönetime katılma ve yönetimi denetleme hakkı diyebiliriz. İsteyen herkes kamu otoritesi makamlarına talip olabilir ve belli şartlara uyan herkes kamu otoritesi makamına gelecek kişilerin, özellikle de seçimle gelinen makamların talibi olabilir. Bu da önemli bir şeydir. Demokrasiyle gelişmiş bir şeydir. Yani monarşi dönemine dönerseniz böyle bir eşitliğin olmadığını görürsünüz. Veyahut da seçme hakkı, seçilme hakkı bakımından tarihi gelişmeleri incelerseniz, mesela oy hakkının tedrici olarak gelişmesini incelerseniz siyasi eşitliğin de yakın zamanlarda ortaya çıktığını anlarsınız. Şimdi ahlaki, hukuki ve politik eşitlik önemlidir. Elbette önemlidir. Bunların uzunca bir geçmişi vardır. Çok da kolay kazanılmamışlardır. Dönemden döneme ve coğrafyadan coğrafyaya değişmekle beraber zaman zaman kanlı savaşlar sayesinde, büyük toplumsal alt üst oluşlar sayesinde, ille de o terimi kullanmamız gerekirse devrimler sayesinde bu eşitlik türlerinin ortaya çıkması mümkün olmuştur. İnsanlık tarihi eşitliğin bu türlerin ihlal edildiği acı dönemler de görmüştür. Mesela kölelik müessesesi. Hemen hemen bütün coğrafyalarda insanların başka bir grup insanı kölelere hale çevirdiğini ve onlara bir eşya muamelesi yaptığını ne yazık ki biliyoruz. Konuşmanın hemen başında söylediğim gibi eşitliği tartışma gündemine aldığımız zaman asıl tartışma konusu maddi ve ekonomik eşitliktir. Bu eşitlik türleriyle ilgili bir tartışma yapmak belki de çok önemli değildir. Bundan dolayı bu konuşmada, bu seminerde eşitliğin bu tür üzerinde yoğunlaşmak mecburiyetindeyim. Konu olarak da zaten bunu seçiyorum. İnsanlar maddi ve ekonomik bakımdan birbirinden eşitsizdirler. Bunu toplum üzerinde yapacağımız bir gözlemle kolayca anlayabiliriz. Nasıl eşitsizdirler? Mesela insanlar arasında gelir bakımından bir eşitsizlik vardır. Bir birim geliri olan da vardır. Onu esas alacak olsak 5 birim, 10 birim, 100 birim gelir olanlar da vardır. İnsanlar arasında maddi nesnelere sahiplik bakımından, yani mülkiyete tabi tutulabilecek nesnelere sahiplik bakımından da bir eşitsizlik vardır. Bazı insanların toprakları, hanları, hamamları, arabaları falan vardır. Bazı insanların hiçbir şeyi yoktur. Özellikle gözümüzü dikmemiz gereken şey budur. Şüphesiz bununla biraz sonra işaret edeceğim gibi iç içe geçmiş bir şekilde başka eşitsizlik türleri de ortaya çıkabilir. Biz genellikle buna gözümüzü dikeriz ama Eşitsizlik aynı kategoride başka tezahürleri de vardır. Eşitsizliğin iki düzeyde algılanması mümkündür. Eşitsizliği incelediğimiz zaman bir bireyler arası karşılaştırmalar yaparız. Ahmet'le Mehmet'i, Ayşe ile Fatma'yı karşılaştırırsınız ve aralarında eşitsiz bir ekonomik sahiplik, zenginlik durumu olduğunu gözetirsiniz. İkinci olarak grupları karşılaştırabiliriz. Mesela siyahlarla beyazları, kadınlarla erkekleri veyahut da sınıfsal terimlerle hareket edeceksek işçi sınıfıyla işte işveren sınıfını, aristokratlarla diyelim ki din adamları sınıfını falan karşılaştırmak suretiyle eşitsizlikle ilgili analizler yaparız. Eşitsizliğe karşı çıkmak modadır. Aşağı yukarı bütün siyasi felsefeler ya da ağırlığı olan siyasi felsefeler eşitsizliğe karşı bir hoşnutsuzluk, ekonomik eşitsizliğe karşı bir hoşnutsuzluk gösterirler. Sanıldığının aksine sadece sosyalistler eşitsizliğe karşı çıkmamışlardır. Mesela nasyonal sosyalistler de, faşistler de aslında en azından abartılı ekonomik eşitsizliklere karşı çıkmışlar ve toplumu kamusal müdahalelerle eşitleştirmeye çalışmışlardır. Ama tabii ki eşitsizlik konusu teorik bir incelemeye tabi tutulduğunda özellikle gitmemiz gereken kaynaklar sosyalist kaynaklardır. Eşitsizliği eleştirenler iki varsayımda bulunurlar. Birincisi eşitsizliğin tamamen veya önemli ölçüde ortadan kaldırılabileceği varsayımıdır. Sanki bu bakışa göre eşitsizlik insanlık tarihinde bir sapmadır. Olağan durum eşitliktir, olağan dışı durum eşitsizliktir. Dolayısıyla eşitlik teorisyenleri bunun nasıl giderilebileceğiyle ilgili kafa yorarlar ve işte mikro makro teoriler geliştirirler. İkincisi, eşitsizliğin kaldırılmasının iyi olduğu varsayımıdır. Kimse niye eşitlik, eşitlik iyi bir şey mi diye sormaz. Herkes eşitsizliğin kaldırılmasının iyi olacağını kabul eder, varsayar önceden. Ve şöyle bir inanç vardır, eğer eşitsizlik kaldırılırsa dünya daha iyi bir dünya olur. Daha güzel bir dünya olur. İnsanlar arası ilişkiler daha iyi ilişkiler olur. O zaman biz de eşitlikle ilgili tartışmayı iki düzeye taşıyabiliriz. Birincisi eşitliğin kaldırılmasının mümkün olup olmadığı tartışmasıdır. İkincisi de eşitliğin kaldırılmasının, eşitsizliğin kaldırılmasının iyi olup olmadığı tartışmasıdır. Şimdi dünyadaki duruma bir bakalım. Buradaki herkes olgun, bazılarımız daha olgun, bazılarımız biraz daha az olgun yaş bakımından. Ama hepimizin kendimizle ilgili, kendi yakınlarımızla ilgili ve dünya ile ilgili gözlemlerimiz var. Şöyle bir baktığımız zaman etrafımıza insanlar arasında eşitsizlikler olduğunu görüyoruz. Bu eşitsizliklerin bir kısmı doğrudan doğruya biyolojiyle veya kültürle alakalı. Mesela insanların biyolojik olarak kadın erkek diye farklılaştığını, zayıf ve güçlü olarak farklılaştığını hemen tespit ediyoruz. Buna ilaveten bazı insanların uzun, bazılarının kısa, bazılarının zeki, yüksek bir zeka seviyesine sahip, bazılarının ortalama sıradan bir zeka seviyesine sahip olduğunu, bazılarının benim gibi yakışıklı, Bazılarının işte malum kişiler gibi çirkin olduğunu, bazı kadınların güzel, bazı kadınların daha az güzel, çirkin demiyoruz kadınlara, olduğunu, mesela köylü şehirli farklılığı olduğunu, tahsilli tahsilsiz farklılığı olduğunu, fotojenik yüzlü, fotojenik yüzsüz farklılığı olduğunu, sesi güzel, sesi çirkin farklılığı olduğunu filan görüyoruz. Yani biyolojik, genetik ve kültürel bakımlardan insanlar arasında bir eşitsizlik olduğu kesin.
Teşvikiyet olduğundan fayda.
Bu bir şey değil, değil mi? Bilinmeyen bir şeyin bilimsel bir araştırmayla keşfedilmesi değil. Bu bir basit gözlem ortaya çıkıyor. Şuraya baktığımız zaman hemen bunu tespit ediyoruz. Bu konumuzla ne ilgisi olan, bunun konumuzla ne ilgisi var diye düşünebilirsiniz. Konumuzla şöyle ilgisi vardır. İlginç bir şekilde biyolojik, genetik ve kültürel eşitsizlikler ekonomik eşitsizliklere yol açabilmektedir. Bunun pek çok örneği verilebilir. Mesela benim sesim İbrahim Tatlıses'in sesinden daha iyi olsaydı, İbrahim Tatlıses'in kazandığı paraları bugün ben kazanıyor olabilirdim. Bir anlamda diğer faktörleri sabit sayarsak aramızdaki ekonomik eşitsizlik İbrahim Tatlıses'in ses kalitesi olarak benden üstün olmasının bir sonucu olduğunu söyleyebiliriz. Keza çok fotojenik yüzü olan bir kadının mesela reklamlarda görev alma ihtimali, şansı fotojenik yüzü olmayan bir kadına göre daha fazladır. Diyelim ki yüz ürünleri, yüzle ilgili ürünler pazarlanıyorsa, makyaj malzemeleri gibi, değil mi? Bu tür kadınların diğerlerine nispeten daha fazla şansının olması sürpriz olmaz. Bunlara ilaveten insanların iktisadi bakımdan da eşit olduğu, eşitsiz olduğunun başka parametrelerini görüyoruz. Mesela aldığımız maaşlar bakımından aramızda eşitsizlikler söz konusudur. İnsanların gelir yelpazesinde işgal ettikleri yer birbirinden farklıdır. Peki, sebebi ne olursa olsun bu ekonomik eşitsizlikleri ortadan kaldırmak mümkün müdür? Mümkündür görüşünü biraz ihtiyatla karşılamamız lazım. David Hume'dan başlayarak çeşitli filozoflar bu noktaya işaret etmişlerdir. İnsanlar arasındaki eşitsizlik bir çeşit tabiat olayı gibidir. Nasıl ki tabiat olaylarını yok edemiyorsak, insanlar arasındaki eşitsizliği de yok etmemizin imkanı yoktur. Hume'dan bugüne kadar filozofların verdiği bir örnekle hareket edersek, A ile B arasında bir eşitsizlik varsa, dışarıdan müdahaleyle A ile B'yi eşit duruma getirmemiz kalıcı bir eşitlik durumu sağlamamız anlamına gelmiyor. Neden? Birçok sebepten dolayı. Mesela sadece A ve B'nin zaman tercihlerinin farklı olması bile bu insanların ekonomik eşitsizliğinin kaçınılmaz bir şekilde tezahür etmesine sebep oluyor. Zaman tercih dediğimiz şey şu: A gelirini hemen harcamayı tercih ederken B tüketimini erteliyorsa, gelirini bir miktarını harcamayıp biriktiriyorsa, aynı gelir seviyesine sahip bu insanlar arasında normal şartlar altında 20 sene sonra bir kat farklılık olmasını beklersiniz.
Şimdi bunu bir toplum olarak düşünelim. A ile B arasındaki ilişki olarak değil de toplumsal hayatta eşitsizlikler var. Bir büyük otorite, kadir mutlak bir otorite müdahale etti ve insanları eşitledi. Bu kalıcı bir eşitliğe tekabül eder mi? Hayır, etmez. Peki ne yapacağız? O zaman eşitsizlik aleyhine müdahaleyi, eşitsizliğe müdahaleyi daimi hale getirmek zorundayız. Mesela her 20 senede bir, her 10 senede bir, her 15 senede bir devamlı olarak eşitsizliğe müdahale etmemiz gerekir. Aksi takdirde siz insanları bir şekilde eşitleyip bir noktadan bıraksanız sadece zaman tercihlerindeki farklılıktan dolayı 20 sene sonra büyük bir farklılık ortaya çıkacak. Tek faktör üzerinden konuşuyoruz. Bir de buna mesela biyolojiden, genlerden, kültürden ve maalesef mi desem, iyi ki mi desem şanstan gelen farklılıkları da ekleyin. Ki oraya hiç girmiyoruz. Mesela herkesin sesini İbrahim Tatlıses'in sesi gibi yapma imkanı yok. Herkesi kim son zamanların moda yıldızı filmlerde?
Ajdar.
Efendim?
Ajdar.
Ajda Pekkan mı?
Ajdar.
O kim ya? Gülsüm kim?
Hocam tanımıyor musun?
Oyuncu mu?
Hiperstar o ya. Ajdar diye bir laf oldu.
Neyse, bütün yıldızları aynı güzelliğe sahip kılmamız, aynı oyun gücüne sahip kılmamız mümkün değil. Bu zaten bizi aşan bir şey. Dolayısıyla biyolojiden, genlerden ve kültürden, ilaveten şanstan kaynaklanan eşitsizlikleri de giderme imkanımız yok. Şüphesiz eşitsizlik cazip bir konu olduğu için bu konuyla uğraşan yazarlar değişik kavramlar geliştirmişlerdir ve bu kavramlarla eşitsizliğin var olduğunu tespit ederler. Ama eşitsizliğin var olduğunu tespit etmek için çok teorik ve ampirik çalışmaya da gerek olduğunu zannetmiyorum. İktisat teorisinde Gini katsayısı denilen bir şey vardır. Bu 0 ile 1 arasında bir ölçektir. Sıfıra yaklaştıkça toplum eşitlenmiştir. Yani gelir dağılımında eşitlik vardır. 1'e yaklaştıkça artar. 0 ve 1 ideal durumlardır. Buralara ulaşmak zaten imkansızdır. Genellikle yazarlar 0.4'ün altına düşmüş şeyleri, durumları bayağı eşit toplumlar durumu, eşit toplum durumu olarak yorumlamaya meyillidirler. Ama işte 0.5, 0.6 açtığı zaman 0.7 gibi şeylere geldiği zaman o burada büyük bir eşitsizlik vardır derler. Grafiklere döktüklerinde bunu eğri olmaktan çıkartıp grafiklere döktüklerinde genellikle nüfus dilimini %20'lik, nüfusu %20'lik 5 dilime bölerler. Karşılaştırma da çoğu zaman en alttaki %20 ile en üstteki %20 arasında yapılır. Hep şu sözleri işitirsiniz. Toplumun en fakiri %20'si, işte toplumun en zengin %20'si, en fakir %20'sinin 5 katı gelir elde ediyor. Olur mu böyle bir şey? Falan gibi şeyler işitirsiniz. Bu tek boyutlu bir bakıştır. Bu doğru bir tespit olabilir ama bunun sebeplerine de bakmamız lazım. Çünkü bazı eşitsizlikler hak edilmiş eşitsizliklerken bazı eşitsizlikler hak edilmemiş eşitsizlikler olabilir. Hak edilmiş eşitsizlikler merkezi bir otoritenin dağıtmadığı, hayatın akışı içerisinde tüketicilerin tercihlerinin üreticilere yansıyan sonuçları olarak tezahür eden eşitsizliklerdir. Mesela ben çok iyi bir kitap yazıyorum, siyaset bilimi kitabı yazıyorum. Bütün siyaset bilimi meraklıları benim kitabımı alıyor. İşte başka bir arkadaş yazıyor, kimse yüzüne bakmıyor.
Burada bu olay ikimizin arasında muazzam bir eşitsizlik ortaya çıkartıyor ama bu birisinin planladığı, istediği, arzu ettiği bir şey değil. Bu sonucu kim veriyor? Kitaba tek tek gidip para vererek alan tüketiciler bu sonucu ortaya çıkartıyor. Buradaki eşitsizlik makul bir eşitsizliktir, adaletsizlikle bir ilgisi yoktur. Buna karşılık gelir dağıtımının bir merkezi otorite tarafından yapıldığı bir yerde o otorite insanlar arasında şu veya bu sebepten dolayı ayrım yaparak bazılarına az, bazılarına daha çok gelir aktarıyorsa burada hak edilmemiş bir eşitsizlik vardır. Hak edilmemiş eşitsizlikler genellikle devletin ekonomiye çok müdahil olduğu yerlerde ortaya çıkar. Devlet ne kadar çok müdahil olursa hak edilmemiş eşitsizlikler o kadar büyür. Bu da ilginç bir olay çünkü biraz sonra üzerinde duracağız. Eşitsizliği ortadan kaldırılması için gözümüzü diktiğimiz ajan varlık zaten devlet. Ama devletin kendisi eşitsizliğin sebebi olabilir. Devlet başka eşitsizlikler de yaratabilir. Mesela bugün Türk-Kürt arasında gördüğümüz eşitsizlik piyasanın yarattığı bir eşitsizlik değildir. Hayatın kendisinin yarattığı bir eşitsizlik değildir. Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren uygulanan politikaların yarattığı bir eşitsizliktir. Veyahut da Suudi Arabistan'a bakalım. Suudi Arabistan'da kadınlar araba kullanamıyorlar. Bu piyasanın yarattığı bir eşitsizlik değildir. Neden? Çünkü araba satıcısı arabasını satarken o kadın mıdır, erkek midir? Dini, imanı nedir? Buna bakmaz. Niye bakar? Talep ettiği parayı verecek gücü var mı ona bakar. Gerçi böyle lüks arabalarda bazen bakıyorlarmış. Ferrari mi ne bir Türk gidecek LPG taktırmak istemiş, bir müdahale olmuş falan ama onlar tabii istismari ürünler.
Ferrari'ye LPG koyma olayı var ya.
Peki niye kadınlar kullanmıyor? Siyasi sebeplerden dolayı. Çünkü oradaki siyasi kültür kadınların erkeklere nispetle en azından bu bakımdan ikinci sınıf vatandaş olmasına sebep oluyor. Dolayısıyla eşitsizliğin ortadan kaldırılması mümkün olduğu argümanına şüpheyle bakmamız lazım ve bu çerçevede devlete özellikle şüpheyle bakmamız lazım. Çünkü devlete eğer eşitliği sağlama adına müdahale etme yetkisi verirsek aynı zamanda güç vermemiz gerekir. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu şu demektir, devletin bütün vatandaşlarını ekonomik güç bakımından, yani kazandığı gelir, edindiği mülkiyet, hatta şimdi sapık şeyler çıkıyor, işte nereye ne harcıyor, çağıracağız diyor, maliye bakacağız diyor, ne kadar harcıyorsun, bunu nereden elde ettin filan. Bütün hayatının denetim altına alınması demektir maliye tarafından. Maliye memurları bunu çok severler.
Verme yetkisi verince alma yetkisi de vermiş oluyoruz burada.
Tabii, maliye memurları bunu çok severler. Hatta şimdi başka şeyler de yapıyorlar biliyorsunuz. Bütün hesaplar elektronik ortama geçirildi. Vergi borcunuz veya başka şeyleriniz varsa hesabınıza el koyuyorlar. Benim 175 lira borcum varmış. Aylarca uğraştım, niye olduğunu bilemedim. 800 dolarlık bir hesabım vardı, bloke ettiler mesela. 175 lira için. Yani niye oldu?
Oradan parayı da çekmiyorlar bu arada, blokaj halinde tutuyorlar.
Hesabı Eyüp Şubesi'nden, İş Bankası'ndan Beşiktaş'a nakledecektim. Nakledemedim, blok ettiler çünkü. Niye? 175 lira veraset ve intikal vergisi varmış. Dedim ya bana kimseden bir şey kalmadı, ölen de yok. Bu trafik cezası olabilir falan dediler.
Demek ki devlete eğer bir otorite vermeye kalkarsak bu Leviathan dediğimiz, Thomas Hobbes'un Leviathan dediği canavarın ortaya çıkmasına sebep olabilir. İlginç bir şekilde arkadaşlar siyasi süreçlerde eşitlik yaratmak son derece zordur. Hatta burada demokrasiye biraz eleştirerek bakmakta da fayda var. Biz demokrasiyi çok büyük yaratıyoruz ama aslında liberaller her siyasi yönetim biçimi olduğu gibi demokrasiye de kuşkuyla bakmak mecburiyetindeyiz. Bizim gibi ülkede liberallerin demokrasiyi biraz fazla övmesinin sebebi neredeyse demokrasiyle özgürlük mücadelesinin iç içe geçmiş olması yüzündendir. Ama istikrarlı bir demokrasi olsaydı, mesela Almanya'daki, İsveç'teki bir demokrasi olsaydı demokrasiyi eleştirel pozisyonumuzu daha çok öne çıkartmamız belki gerekirdi. Siyasi süreçler eşitlik yaratmıyor. Nasıl yapmıyor? Şöyle yapmıyor. Hepimiz seçmeniz, hepimiz oy verme hakkına sahibiz. Ama siyasi süreçlerin sonunda otorite sahibi olan insanlar bizden ayrıcalıklı bir konumdalar. Bizden daha yüksek, daha büyük bir otoriteyi kullanma gücüne kavuşuyorlar. Dolayısıyla ilginç bir şekilde siyasi haklarda eşitlik var ama siyasi süreçlerin sonunda insanlar eşit siyasi pozisyonda olmuyorlar. Sadece seçimler değil, başka şeyler de siyasi eşitsizlik yaratıyor. Ne bileyim, mesela bugün bir profesörün siyasi etkisiyle bir hamalın siyasi etkisi bir olmuyor. Bir dar ama menfaati kuvvetli menfaat grubunun hükümete baskı yapması, şantaj yapması, hükümeti tehdit ederek rant elde etmesi mümkünken siyasi yollarla mesela tüketicilerin aynı şeyi yapması imkanı yok. Bundan dolayı siyaseti çok da yüceltmemek mecburiyetinde liberal çizgi. Bu konuya kafa yoran yazarlar diyorlar ki sadece gelir eşitsizliği üzerinde durmak anlamsızdır. Çünkü eşitsizliğin değişik türleri vardır. Bunlardan birisi de tüketim eşitsizliğidir. Dolayısıyla gelir eşitsizliğinin yanına bir de tüketim eşitsizliğini eklersek eğer tabloyu daha iyi görebiliriz. Tüketim eşitsizliği dediğimiz şey şudur. İnsanların temel fonksiyonu aynı olan ürünlerden daha çok elde edebilmesidir. Yahut da daha çok insanın temel fonksiyonu aynı olan ürünlere daha kolay, daha hızlı, zaman bakımından daha kısa bir zaman içerisinde ve daha düşük maliyetlerle uğraşabilmesi demektir. Ne demek istediğim örneklerle size açıklamaya çalışayım. Mesela zamanımızın her beyaz eşyalar dediğimiz, her evlenen çiftin işte listesinde bulunan, mutlaka alınması gereken eşyalar grubu vardır. Bunlar çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, başka ne vardı?
Buzdolabı.
Buzdolabı. Bu üçlü ve ocak. Bu dörtlünün mutlaka alınması lazım. Var mı alan bekarlar?
Alıyoruz. <laughs> Evleneceğimizden değil ama.
Alıyor. Güzel. Bu eşyalar bugün yeni evlenen, mesela aylık geliri ortalama 1500 lira, 2000 lira olan kişilerin bile edinmeyi düşüneceği eşyalardır. Peki bunlar 50 sene önce böyle miydi?
Evet.
Değildi. 100 sene önce hiçbir şekilde değildi. Çünkü 100 sene öncesine giderseniz bunlar yoktu.
Tarihlerine bakmak lazım. Dolayısıyla bugün ölçüleriyle Sabancı bile olsanız bu eşyaları elde etme şansınız yoktu. Çünkü yoktular, namevcuttu. Ama bugün var. Peki 50 sene önce bu eşyalar var idiyse kimler elde edebiliyordu?
Rengi.
Zenginler. Gelir hiyerarşisinde, gelir yelpazesinde daha yukarıda olanlar. Bugün ortalama gelir, ortalamanın altında bir gelir sahibi olan kişiler bile bunu elde edebiliyorlar. Bu nasıl oldu? Bu dünyanın globalleşmesi, üretim tekniklerinin ilerlemesi, dünyada sermaye birikiminin artması, daha yoğun sermayeye dayanan üretimin gerçekleştirilmesi ve bu sayede eşyaların fiyatlarının devamlı aşağıya düşmesi sayesinde. Şimdi tam hatırlamıyorum, Sabancı'nın hikayeleri vardır. Ankara'daki Amerikan üssünden Amerikalıların buzdolaplarını aldıkları, evlerine onları koydukları, onunla soğuttukları yolunda falan böyle hikayeler vardı. Veya 80'ler dizisinde görüyorsunuz merdaneli bir şey var. Adam geçen elini kaptırdı merdaneyle çamaşırı sıkarken. Mesela ben merdaneli şeyleri hatırlıyorum ama bugün merdaneli çamaşır makinesi derseniz herkes güler. Fakat 40 sene öncesine gitseniz merdaneli çamaşır makinesi olan evler herhalde parmakla gösterilirdi. Ve eminim kadınlar birbirini bu bakımdan kıskanırdı. Şimdi neyle karşı karşıyayız? Bugün aşağı yukarı 400 lira 500 lira verdiğinizde tam otomatik bir çamaşır makinesi alma imkanınız var. Ortalama gelirle bu eşyaya verilen geliri karşılaştırdığınızda, yüzdeye vurduğunuzda da devamlı bir aşağıya gidiş olduğunu görüyorsunuz. Bu harika bir şeydir. Bu şunu göstermektedir. Dünyada tüketim eşitsizliği azalmaktadır. Şüphesiz malların teferruatları arasında farklılıklar olabilir. Mesela yeni evlenen bir çift 500 liralık buzdolabıyla yetinmek mecburiyetindedir. Ama yeni evlenen bir Etiler sosyetesinin çifti 5000 liralık buzdolabı alacaktır. Yani malın değeri bakımından bir farklılık arada vardır. Veyahut da kimisi Range Rover'a binecektir. Kimisi de Murat'a binecektir. Malların piyasa değeri arasında bir farklılık var. Ama temel fonksiyonlar arasında bir farklılık var mı? Hayır, temel fonksiyonlarında ciddi bir farklılık yok. Çünkü 500 liralık buzdolabı da suyu soğutuyor ve gıdayı saklıyor. 5000 liralık olan da yapıyor. Bu çerçevede dünyada üretimin artması harika bir şeydir. Yine bu çerçevede de Çin'de olanlara hepimiz müteşekkiriz. Çünkü Çin sadece kendisi açlıktan çıkmıyor, aynı zamanda dünyaya mal yağdırıyor. O ucuz Çin malları dediğimiz yerli üreticilerin aman korunalım onlara karşı diye feryat ettiği mallar dünyadaki ortalama tüketim seviyesini yukarıya doğru çekiyor. Dolayısıyla tüketim eşitsizliğine baktığımızda da o kadar mutsuz olmak için bir sebep yok. Aksine dünyanın iyiye gittiğini söyleyebiliriz. Peki o zaman ne yapmamız gerekiyor? Madde madde birkaç şey söyleyip bitireyim. Birinci olarak gözümüzü özellikle ekonomik büyümeye dikmemiz gerekiyor. Eşitliğe ve devletin icraatları marifetiyle eşitlik sağlamaya değil, ekonomik büyümeye, ekonomik büyümeyi teşvik eden modeli benimsemeye, onun önündeki engelleri kaldırmaya dikkat etmemiz gerekiyor.
İkincisi, eşitsizliğin toplumsal hayata bir dinamizm getirebileceğini, eşitsizliğin gelişmenin, ilerlemenin, değişmenin, şeyleri daha ucuza ve daha iyi yapmanın yollarını keşfetmenin itici gücü olabileceğini kabul etmemiz gerekiyor. Üçüncüsü, fakirliğin geriletilmesiyle sevmemiz gerekiyor. Burada söz konusu olan fakirlik mutlak fakirliktir. Yani bekası için uğraşması gereken mal ve hizmetlere ulaşamaması durumudur insanların. Dünyada bu bakımdan da bir iyiye gidiş vardır. Fakirlik devamlı olarak, mutlak fakirlik devamlı olarak gerilemektedir. Ama nispi fakirlik, yani birilerinin birilerine nispetle daha fakir olması hiçbir zaman ortadan kalkacak bir durum değildir. Dördüncüsü, toplumlar zenginleştikçe, büyüdükçe eşitsizliğin artması beklenebilir. Bir taraftan büyüyen bir toplumda eşitlikçi eğilimler kendisini gösterir. Orta sınıf dediğimiz şeyin genişlemesi bunun işaretidir. Bir taraftan da toplum zenginleştikçe isteseniz de istemeseniz de eşitsizlik olur. Buna kendi hayatımızdan örneklerle de bakabiliriz. Mesela bir köyü düşünün. Orta Anadolu'nun bir köyünde insanların hayat seviyesi arasında büyük bir farklılık var mıdır? Yoktur. Yani mesela varlık bakımından farklar olabilir. Mesela birisinin arazisi çok daha geniş olabilir. Ama yaşadıkları hayat standartlarına baktığınız zaman aşağı yukarı aynıdırlar. Kasabaya geldiğinizde biraz farklılaşmanın arttığını görürsünüz. İstanbul gibi büyük bir şehre geldiğinizde daha da fazlasını görürsünüz. Dünyaya açıldığınızda başka şeyler görürsünüz. Dolayısıyla burada da şaşırtıcı bir durum yoktur. Ekonomik hayat büyüdükçe çeşitlenme ve çeşitli alanlarda eşitsizlik, eşitsiz olma durumu ortaya çıkacaktır. Son olarak eşitlik bir ideal olsaydı, iyi bir ideal olsaydı ilkel toplumların eşitlik durumundan çıkmamış olması gerekirdi. Biz biliyoruz ki, antropolojik çalışmalardan biliyoruz ki ilkel toplumlar bayağı eşit toplumlardı. Ama bu eşitliğin sebebi eşitlikçi felsefeyi benimsemeleri değildi. Yahut da eşitlikçi felsefeye esas almış bir kamu otoritesinin yeniden dağıtım yapması değildi. Hayatın basit olmasıydı, sermayenin artmamış olmasıydı, iş bölümünün gelişmemiş olmasıydı, toplumların nüfusunun son derece küçük olmasıydı. Bu gibi sebeplerden dolayı ilkel toplumlar daha eşitlikçi toplumlardı. Ama ilkel toplumların bazı yazarların iddia ettiği, bize sunduğu gibi bizden daha mutlu, daha iyi yaşayan insanlar olduğunu söylemek bilimsel olarak mümkün değil. Benim söyleyeceklerim bunlar. Soru cevap kısmında belki bazı şeyler de eklerim. Bir de bazı rakamlar vermeye niyetim var. Şimdi soru cevap tartışma, itiraz, katkı kısmına geçelim isterseniz.